Hiçbir
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'a gireceğiz.
Yıllarca için e, insan ülkesinden e, buraya geldim. Bu da bir başarı benim için.
Kim timsah gözyaşları döken kim ki?
Ya ne oluyor, müzik açıldı.
E, Geçen yılki takım, takım arkadaşlarım.
Niye, sana bir şey mi dediler?
Hayır ama insanların duygularını suistimal etmeye hiç gerek yok.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz ama videodayken de kim bu modu açtı ya?
Kalkaysan burada ne işin var? İlerlemişsen bu e, insanların verdiği destekle alakalı olduğunu düşünüyorum. Ben başarılıydım. Evet, ben yemeği yapamadım. Olabilir. Ben iğneyi kendime de batırıyorum.
Evet.
Ama Serap sanki içinde bir şey var gibi
Şu
Evet, birazcık
bir şey mi oldu?
anda Duru geliyor.
e, insanlar bana tepki gösteriyor ama halbuki insanlar benim
Oyuna girdi Duru.
Ama
hayatımı
Ben de
anlat
bilmiyor.
geldim.
anlat bize kimi kimi sana tepki verdi?
Çok başarılı bir kadınım. Ben dört tane
Aa, eyvah.
Her şeyde altmış dört tane.
üniversiteyi beraber okuyorum. Havacılık sektöründeyim.
Hı.
Gastronomiyi açıktan da okuyorum. Bu sene Haziran'da kendi okulumdan mezun olacağım.
Evet.
Yurt dışında pilotaj eğitimini tamamladım.
Şu anda bu... Aa, demir yap.
Yani dört tane eğitimim zaten var ki bunlardan bir tanesi gastronomi.
Doğru, benim demirim vardı ya. Şuradan şuna bir sürü basınca ne oluyor?
Ben bu alanda zaten başarılıyım ama oldu, erken oldu, hiç önemli değil.
Hiçbir şey olmuyor.
Bence geçmişi unut.
Çık buradan.
Kimin ne dediğinin hiçbir anlamı yok. Demek ki sen hırslanmışsın ve bugüne hazırlanmışsın.
Neden olmadı ki? Bende demir var.
Bu güzel bir şey bende. Yani bütün videoları izlemen, buraya çalışman güzel bir şey.
Çubuk da vardı.
Bir de değişik bir yemekle geldiysen burası senin için
Bu kıyafete de o yakışır zaten yani.
Abi
Tabii.
Ne yapabiliriz ki buradan ya?
bana yem yem e, verdi.
İnşallah bonfile ve e, kuşkonmaz yapmıyorsundur.
Ne yapıyorsun?
Ee, ben avokado,
Ee, şu anda Duru'nun oyunu çöktü de.
e, deve kuşu eti
Duru tekrar gel.
Evet, dur.
biraz, üzerinde de e, üzüm suyu.
Evet.
Ben doğru
Benim
Deve kuşu etini e, biraz yaratıcılığımı kullandım.
abi ne abi?
zaten oyuncu Eymen'den belli.
Dediğiniz gibi herkes gibi e, bonfile yapmak
Evet.
Duru, sende televizyon var.
istemedim.
Deve kuşunu nereden buldun?
<laughs> Hadi yok.
Nereden?
E, bir tesisten, e, çiftlikten, Ankara'dan sipariş verdim.
Televizyon ya var ya. Şu. Bak.
Sen bu deve kuşu benim dikkatimi çekti.
Ne abi ne?
Deve kuşu e, yapılmadı.
Ben öyle. Hadi gol.
Geçen yılda tavşan yapmıştım biliyorsunuz. E, deve kuşunu e, kimse tercih etmemişti.
Ha? Hadi gol. Oh.
Biraz da dediğim gibi yaratıcılığımı kullandım ve kültürümle bağdaştırmak amaçlı ben yaptım.
Ne oluyor ya?
Serap, biz de zaten seni şu an övüyoruz. Kendi kendini övmene gerek yok. Deve kuşuyla hiç kimse gelmedi. Helal olsun diyoruz.
Terazi burcuyum, affedersiniz.
Ne oldu abi?
Sen yine başkalarıyla uğraşıyorsun.
Evet, bunu böyle koyayım. Burayı kapatınca ne oluyor?
O zaman beş dakikalık süren var. O arada da yemeği konuşalım.
E Serap, bu kıyafet yöre nedir? Ben bilmiyorum.
Ya ben buraya şundan koyacağım ya.
Doğa, e, Doğu ve Güneydoğuluyum. Oranın bir kültürü.
Bu değil.
Sen şu kolları bence katla bak. Yanacak ocakta falan.
Yanmaz.
Tamam. Ben bundan sonra açacağım.
Ne, ne, ne için normalde giyilir bu kıyafetleri?
Ne abimde?
Bu düğünlerde, özel günlerde ben de buraya özel hazırlanmak istedim.
Abi hiç yeme ha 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 ha.
O yüzden
Evet.
O yüzden bu, bu, bu özel günde
Bu?
biraz da size özel
Buraya girebilir mi bilmiyorum da.
sağ olun, teşekkür ederiz.
hazırlanmak istedim.
Tapuğu derken tapuğu
Çok şıksınız zaten, çok
Evet, teşekkür
koyma.
yakıştı.
ediyorum. Siz de öylesiniz.
Bu.
Evet, biraz hileli oldu bu oyun.
Abi tapuğu koy. Ben yemedim.
Çünkü öbür modu açıp yaptık bunları.
Bunlar da hep
Hayır
Kim
senin
şöyle.
ayaklı?
değil, değil mi?
Aa, gerçeğini takmadım.
Abi.
Öyle mi? <laughs>
Yani İstanbul'da biraz zor.
Abi kim yaptı?
Neyim?
Ay evet değil mi?
Serap şu al, kolları acilen sıva.
Bu.
Hayır.
He yapmak.
O şeyleri de bir içine al. Yemeğe girerse iptal edin.
Yemeğin içine girmez,
Hayır hayır.
Şuralara,
Ben
kontrolüm altında, kontrolüm altında
şuralara tak.
hala
şu tarafta.
Ne oluyor ya? Evet, biraz hileli oldu bu.
Vay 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 vay, bütün şeyler şov var bugün o zaman yani.
Çünkü biz önceden almıştık bunları.
Evet.
Ne?
Çünkü kırılmaz blok nereden buldun yoksa?
Sen bir dur dur dur. Dakikayı da bir durdurabilir misin?
Kırılmaz blok görenler
Ben.
sadece ondan almadık.
Hostumdan yardım geliyor.
Evet.
Ama burayı odun alarak tek başımıza.
İyi ki yaptın ya.
Tek, tek başıma ben yaptım yani.
Ben şaka mı zannediyorum böyle?
Hocam, e, şey şefim ama ben sadece şu tarafta çalışabiliyorum ve dikkat
Bu kim koyuyor?
Ben koydum
ediyorum.
Serap buranın bir kuralları var.
bunu.
Ben de aç.
<laughs>
Ben böyle kafana göre yemek yapamam.
Abi.
Peki.
Ben de aç koydu aç.
Ya biz burada millete bileklik de yemek yaptırmıyoruz. Sen kollar mollar içeride nasıl yemek yapacaksın?
Çok aç.
Benim ekmeğim var ya. Ya üf.
Ya abi.
O bilekliği de çıkar.
Bir koparmam lazım ya bunu.
Pasta pasta pasta.
Koparabilirsin.
Yöresel kıyafet giyebilir de bu ne abi? Halılar, pullar içinde yemek.
Ee, testimi beraber kırmak istiyorum süre bittikten sonra, olur mu?
Oh Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim ya ya Resulallah.
Neden bu kadar gerginsiniz? Yani bugün papatya çayı içmediniz mi bilmiyorum.
Neden bu kadar gergin miyim? En baştan beri anlatayım mı?
Evet.
Yani bir yarışmacı geliyor. Pulları tavaların içinde.
Ama o şey, e, şefim yarışmacı size özel hazırlandı.
Abi. Abi sana ya.
Olabilir, istisnalar olabilir mutfakta.
Bana neye özel hazırlanırsınız hanımefendi? Bu bir televizyon programı.
Abi de dede
Ekrana yakıştığını
<laughs>
oğlu.
düşünüyorum o yüzden.
Abi dede oğlu.
Ne? Gece oldu mu? Olmadı.
Son bir dakika.
Bir ha hava.
Bir dakika ha. Tamam uyu uyu. Uyu.
Ama ben olma. Bu.
Yaklaş yaklaş.
Bu. E. Hayır.
Dur, zombi var. Sen gel bir, gel benden.
Ne?
Zombi var sende çünkü. Gel.
Dede.
Gel benden. Kılıcın var değil mi?
No.
Ha, gel benden.
otuz saniye.
Zombiye sen de elinle vur. Dur, çıkma çıkma.
E.
Önce şuradan kapıları.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş,
Hadi ya.
Hmm.
dört, üç,
Tamam.
İki, bir.
iki, bir.
Çık bakalım. Kapıyı kapatmayı unutma.
Eh.
Şefin testi kırılmıyor. Adet bu, ne yapalım?
Aa, içeriden zombi çıktı. Bizim evden zombi çıktı.
Kırılmıyor.
Şimdi onu nasıl alacağız oradan?
Ben alırım.
Aman dikkat et Ecmet. Aman dikkat et.
İyiyim ben, iyiyim
Merak
Aman yapma yapma.
ben.
etmeyin, merak etmeyin. Aşçının eli yanmaz.
Huu.
Tamam çık.
Yedi.
Evet, testi kırılmıyor.
Ay, yardım et.
Yani bir şeyler atın kırılsın.
Heh, kapıyı kapatsaydın ya.
Allah başar.
Ya, ya beni geri al.
Ya ne oluyor?
Dur.
Oyun çok fazla kastı.
Evet, çok tatlı. Dur.
Hadi gir gir.
Ama
Çok iyi oynuyor.
Ha, ya, doğru mu?
Şöyle alayım ben.
Ya yarışmacıya para da ödedik yani ya yemek yap.
Vay, şaka gibi ya.
Şefimize tabii ki.
Bu program gördü.
<gasps> Zombi var.
Tamam.
e ben oy ben.
Ee, uyuyamazsın çünkü zombi var. Zombi öldürdüm az önce.
Ee baba.
Nerede ya zombiler? Sen ne yaptın ya?
Ne?
Peki bu nedir? Nereden geliyor kebap?
Buradan geliyorlar zombiler.
Kültürde var mı böyle bir şey?
E, kültürümüzde testi kebabı var.
Normal test kebabı var biliyorum da bu şekilde.
Evet. Var ama e, içindeki etle,
Bir yörenin mi?
Asıl ben
evet.
Biz burayı şeyle kapatmamız
de yemek.
Biraz dediğim gibi
lazım.
Ne?
yaratıcılığımı kullandım ve e, içeriğini farklı bir şekilde.
Şarjım bir hemen her an videoyu şey olabilir ya.
Hayır. Hmm.
Bu videoyu yükleyemeyebiliriz.
Turuncu tabak bu o zaman ha. Biz böyle
Evet.
Evet, evet.
değerlendiriyoruz, haberin olsun.
Çünkü şarjım bir.
Geldik.
Keşke <laughs> doldursaydım. Bu kadar olmasın çünkü video.
Ama yok.
Burayı böyle yapmamız lazım duruyor.
Az koydum çünkü
Bir, iki, üç.
Yoksa buradan zombi geliyor.
var, orada var.
Tamam.
Oh be.
Etim biraz diri kalabilir.
Artık gelmiyor.
Teşekkürler.
Zaten ikimizin bir tane odası var.
Afiyet olsun. Şefim arkada süreden dolayı
Buraya zaten zombi giremez.
Oy tamam oy.
Aha.
ee,
Normalde ne
Hadi sen oy.
yani
kadar pişiyor bu?
Ben oyu.
otuz dakikada pişer.
Oh be.
Rahat bir şekilde. Ben çünkü iki gün önce etin provasını yaptım.
Oyunu bitirdik zaten biz resmen.
Burada
Daha önce denedin mi yani?
Ben
püreyi denemedim.
Burada mı duruyor?
Püreyi e, fasulyeyle yaptım.
Abi gel. Aç.
Herkes nohutla yapıyor.
Aa, ay çık.
Hı hı.
Biraz e, dediğim gibi
Ya dur ya.
Ya abi dur ben öldü.
yaratıcılığımı kullandım.
Ah.
Çocuk tekrar burada durdu.
İçerisinde sarımsak da var.
O.
<laughs>
Yeşillikler var.
Dur hepsi oldu ha?
Evet.
Eşyalarını hiç almadım da.
Ama ama.
Sen yatak koydun buraya.
Tabii gerek lezzetli gayet de güzeldi.
Neden bir tane daha yatak aldın?
Fakat bizi burada yemek değerlendiriyordu.
Evet.
Ne oldu? Perde uç.
Uyu.
Murat Bey'in sunduğu MasterChef
O da ama da eyvallah. Evet evet.
Çocuklar uykunuz yok mu ya?
Hiç yok.
Aa.
Ay pardon. Kalbin azaldı.
Yine al. Ay ay.
Kalp şeyi veriyorum. Ne yapacağım? Bana mı vuracaksın?
Abi hemen yok.
Ne elması? Elmam burada. E dur sana elma veriyorum.
Ema.
Cano.
Baba.
Cano elma verdim.
Do da hemen de de.
Sana verdim ya elmanı.
Yok.
Şimdi gir bir oyuna bak.
Do da ba.
Hadi ya.
Babi, babi, babuş, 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 babuş.
Babuş babuş. Elman nerede?
Hani?
E ben sana elmanı verdim.
Hani?
Bende elman yok. Bir dakika ya.
Baba. Hadi şimdi ver.
Ya nerede ya? Sen oyuna girdin diye orada doğdun diye şimdi oyun bozuldu.
Hı.
Ee,
Ne?
biraz uzakta dur. Ee,
Baba. Gel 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 gel. Abi Eymen dedi bana.
tamam işte o zombi değilmiş. Din don manin nin nin don orkadero orka.
Oh be.
Bak burayı kapatalım artık ya. Şurayı bir duvar duvar örelim şuraya.
Ay be be. So iyi. Ben de ya. He?
Çık çık çık.
Çıktı.
Kırmızı blok da yapacağız zaten.
Ben adeti.
Üç blokluk yer olsun yeter.
Bu.
Ya da dört blokluk mu olsun? Neyse üç blokluk yaptık. Ya da iki blokluk olsun ya. Ay. Neyse. Boş ver, onlar öyle kalsın.
Bir şey yok, nefes al.
Şimdi moda, modu açmam lazım.
Mo. Yu. Yu. Yok yok. Ben de abi. Abi yu açamam be.
Modu açmam lazım yoksa kıramayacağız onları ya.
Hı. Ya. Oo. Ne mo açılıyor?
Evet, videoyu yarın başlatsam arkadaşlar. Neyse ya, son birkaç saniye oyunu.
Teknedeydim. Mülteci teknesinde.
Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadar. Görüşürüz. Maalesef bugün bu kadar oldu çünkü şarjım bitti bile neredeyse.
Evet.